Anlat bakalım. Neler yaptın bugün?
Güzeldi. Selim Bey bizi şantiyeye götürdü. Devam eden projeleri falan anlattı. İlk başta bir sevmedim. Biraz gıcık biri gibi ama hakkını yememek lazım, işin ehli. Ondan öğreneceğim çok şey var.
Kimmiş bu Selim Bey?
Bizim şirketin mühendisi. Aynı zamanda ortaklardan birinin de oğlu. Babaanne adam yurt dışında okumuş. Yani ödüllü projeleri falan var.
İnsan şansını kendi yaratır. Ben kimsesiz büyüdüm. Eğitimimi dışarıdan tamamlayıp çok genç denilebilecek bir yaşta çalışmaya başladım. Kendimi bildim bileli de çalışıyorum. Soyer ailesinin gelini olmak hayattaki en büyük şansımdı. İtiraf ediyorum, bu şansı da ben yarattım. Bana bilgi ve tecrübesini aktaran değerli iş adamı Rıza Soyer'e,
Değerli ortaklarım Arısoy ailesine,
bu gece işleri sebebiyle aramızda olamayan eşime ve bana anne olma mutluluğunu yaşatan, beni yeniden dünyaya getiren biricik kızıma minnettarım. Hayatımda ilk defa bana böyle bir ödülle teşekkür ediliyor. Çok gururlandım. Hepinize teşekkür ederim.
Cengiz, Mahir nerede? Arzu'yu böyle bir günde niye yalnız bıraktı?
Teşekkür ederim. Bunca yıllık emeğimin bu kadar önemli bir kurum tarafından değerlendirilmesi.
Karısından daha önemli işleri var herhalde.
Mahir, ben bir karar verdim.
Hı.
Bundan sonra Amerika'ya dönmeyeceğim. Buradayım.
Özlemciğim bak ben seni tanımasam bu söylediklerine inanırdım. Ama sen gittiğin yerde uzun süre duramazsın. Kendini dizginlesen bile ruhunu dizginleyemezsin. İçindeki fırtınaları dindiremezsin.
İçimdeki fırtına dinmedi, evet. Yıllar önce o fırtınayı başlatan sendin Mahir. Dindirecek olan da sensin.
Arzu.
Arzu'dan ayrıl demiyorum sana. İnan bana, hiçbir şey yapmanı istemiyorum. Ne olur sadece beni eskisi gibi sev.
Çok güzel bir tören oldu anneciğim. Tam ismimize yakışır bir şekilde. Yarın bütün gazeteler senden bahsedecek. Anne neyin var senin? Hiç törende de yüzün gülmüyordu. Yoksa babam gelmedi diye mi?
Benim için bu kadar önemli olan bir geceyi kaçırmasını kabul edemiyorum.
Ben eminim babam da bizimle birlikte olmak istiyordu. En yakın zamanda da bunu telafi edecek, bak gör.
Göreceğiz bakalım.
Siz benim gördüğüm en güzel çiftsiniz. Umarım ben de bir gün sizin kadar mutlu olurum.
Olacaksın tabii prensesim. Hem de çok mutlu olacaksın.